Evet, herkese merhabalar. Evet canım gönül dostlarım, benim YouTube ailem, arkadaşlarım, izleyenlerim, danışanlarım ve benim biricik biricik YouTube ailem. Nasılsınız, iyi misiniz? Umarım her birinizin sağlığı, sıhhati, keyfi yerindedir inşallah. Evet, şimdi canım gönül dostlarım, bugün sizler için yine bugün bireysel danışmanlıkta çok gelen bir soruydu benim için. O böyle anlarda diyorum ki demek ki kolektif enerjimin de buna çok ihtiyacı var. Yani bu sorunun cevabını duymak istiyor diyorum. Ve bu yüzden dolayı da bugünkü açılımımızı bu konu üzerinde e, yoğunlaştırdım. Ve bugünkü sorumuz, bunu merak ediyor musunuz? Aklımdaki kişi ne yapmak istiyor? Bunun derdi ne? Bunun amacı ne? Merak ediyor musun? O zaman gel, yaklaş bakalım, bu açılım tam da senin için. Haydi bakalım, her zaman olduğu gibi birin ve bütünün en yüksek hayrına şifa olması niyetimle kartlarımı siz canım gönül dostlarıma, YouTube aileme şöyle bir niyet ediyorum ve en doğru cevapları almaya niyet alarak hemen kartlarımızı seçmeye başlıyorum. Sizler de önce can, sonra canan mottomuz biliyorsunuz. Önce kendinizi, sonra aklınızda, kalbinizde olan kim varsa onu niyetinize alarak sorun bakalım. Senin derdin ne, senin amacın ne, ne yapmak istiyorsun diye kimi merak ediyorsanız şöyle bir odaklanarak sorun bakalım kartlarıma. Evet, tabii ki bu açılımları biliyorsunuz ki kolektife, genel açılımlar. Ha, ben daha bireysel, daha kendime ait, ben özel cevaplar arıyorum diyorsanız da videolarımın alt bandındaki açıklama kısmından WhatsApp iletişim hattımdan yazarak benden randevu talebinde bulunabilirsiniz bireysel danışmanlık için. Ve canım gönül dostlarım, eğer ki ilk kez denk geldiyseniz lütfen abone olarak bildirimleri açmayı unutmayın ki sizler de benim enerjimden, ki en çok biliyorsunuz bizde beğeniler ve hype puanlamaları, Theta Healing his yüklemeli. Yani bu nedir? Aklınızda, kalbinizde dileğiniz, niyetiniz neyse onu ama sesli olarak, ama kalbinizden geçirerek, dile getirerek e, beğeniye basıyorsunuz. Hype puanlamasını yapıyorsunuz ve üstüne basarak söylüyorum, bu puanlamalar, beğeniler tamamen ücretsiz. Zaten kanalım ücretsiz. E, bu çalışma Normalde gerçekten yüklü bir miktarda olan bir çalışma olmasına rağmen ben sadece kendi YouTube aileme, kanalımın abonelerine niyet ederek bunu yapıyorum ve çok güzel de geri dönüşümler alıyorum bu arada. Bu yüzden dolayı da lütfen abone olarak bildirimleri açmayı unutmayın ki siz de bu enerjiden faydalanabilirsiniz. Tabii ki Tarot'un Kraliçesi Makbuş Abla Instagram hesabımı da takip ederseniz çok sevinirim. Çünkü orada da e, çok güzel bilgiler mümkün mertebe ve her gün e, size özel paylaşımlar yapıyorum bildiğiniz üzere. Ve canım gönül dostlarım, o yorumlarınıza, o içten samimi güzel yorumlarınıza çok teşekkür ederim. Ama işte bazen bazı yorumları YouTube arka plana atabiliyor. Mümkün mertebe orada gördüklerimi, çünkü çok fake yorumlar geliyor. Tabii ki haliyle sevenimiz olduğu kadar sevmeyenimiz de var ki olsun. Çünkü sev, sevmeyenimiz olduğu zaman işimizi doğru yaptığımızı anlıyoruz. Herkese herkes sevecek diye bir kaide de yok ayrıca. Şimdi evet, e, tekrar teşekkür ederim. Süper teşekkürleri biliyorsunuz. E, bizden sokak hayvanlarına, haycanlara mama desteği, e, barınak ya da sağlıkları ile ilgili veteriner hizmetlerinde kullanılmak üzere e, ben teslimatını yapıyorum. E, biliyorsunuz zaten işimizi de resmi yaptığımız için faturalı ve vergiye tabiiz arkadaşlar. Bunu da üstüne basarak söylüyorum. Bütün bu bildirileri zaten devletimize yapıyoruz. Bilginiz olsun ve ne amaçla da gönderiyorsunuz o süper teşekkürleri de hepsine Allah razı olsun diyorum. Rabbim gönüllerinde ne muratları varsa versin. Dilsiz canlarımıza can olduğunuz için. Hadi bakalım şimdi merak edenler şöyle bir yaklaşsın. Bakalım aklınızdaki kişinin amacı ne, maksadı ne, ne yapmak istiyor bir bakalım. Şimdi canım gönül dostlarım, ilk gelen mesaj geçtiğimiz üçlü zaman. Şimdi bu izlediğiniz andan itibaren, yani zamansız zamana niyetli olduğunu bir daha hatırlatarak hemen diyorum ki geçtiğimiz üçlü zaman içerisinde maalesef niyet ettiğiniz kişiyle aranızda bir mesafe, bir uzaklık ya da bir kırgınlık ya da bir dargınlık ya da belki de haber alamıyorsunuz, iletişiminiz kesildi gibi gibi yine kendi hikayenize, kendi enerjinize göre alın burada. Üçlü bir zaman öncesinde <clears throat> böyle bir durum yaşamışsınız. Şimdi dediğim gibi ayrı, dargın, kırgın ya da iletişiminizde olmadığı, haber alamadığınız bir sürecin içindesiniz. Üçlü zaman. Yani geçtiğimiz üç gün, üç hafta, üç ay, üçüncü ay, ayın üçü, on üçü, yirmi üçü ya da üçlü bir saat diliminden beri böyle bir durum gündeminizde var. Şimdi Bakın canım gönül dostlarım. Hemen geliyorum aklınızdaki kişiye. Şimdi burada niyet ettiğiniz kişinin hani yapmak istediği ne, amacı ne diye sorduk ya. Şimdi kafasında belirlediği bir şeyler var bir kere. Hem de net ve kesin bir şekilde var. Bu arada alttan bir arama geldi. Hemen onu bir iptal edeyim. Umarım video kesilmemiştir. Sanırım kesilmedi. Evet. Şimdi canım gönül dostlarım. Şimdi aklınıza ve kalbinize niyet ettiğiniz kişiyle bağlantılı ilk mesajımız şu. Kafasında belirlediği ve uzun zamandır ertelediği her ne var ise, şimdi bununla ilgili e, bir şeyleri ertelemeye almış, rölantiye almış. Şimdi kafasında belirlediği şeyler bunlar sizinle ve ilişkinizde, bakın kendi özel hayatıyla, sizinle ya da ilişkinizle bağlantılı planladığı bir şeyler var. Ama ve lakin şu an kendisini rölantiye almış. Evet, bir amacı var, bir niyeti var. Kafasında belirlemiş çünkü. Ama şu an diyor ki ben sabitim. Ben harekete geçmiyorum. Çünkü bazı korkularım var. Bu korkularım yüzünden erteliyorum. Ha, bu korkular nedir? Yine kendi hikayenize göre alın. Bu nedir? Belki sizden ters tepki görmek olabilir ya da bir kavga olabilir, tartışma olabilir, başka bir şey olabilir. Beklentilerinize e, istediğiniz gibi karşılık verememek olabilir gibi gibi gibi. Hani ben bunları örneklendiriyorum size sadece. Şimdi burada bir anlaşmazlık yaşanmış. Aklınızdaki kişinin iş hayatında, çevresindeki insanlarla, aklında ya da kalbinde olan kişilerle bağlantılı bir anlaşmazlığı söz konusu ve bu anlaşmazlıktan kaynaklı da e, bir şeyleri e, ki amacı var çünkü bu konuyla ilgili ya da istedikleri var ama ertelemek durumunda. İşte bu anlaşmazlıklar da onun e, biraz böyle tedbirli ve dikkatli davranmasına neden oluyor. Ama sizinle, ama etrafıyla ilgili. Şimdi burada size karşı iki yüzlü davrandığı bir şeyler olmuş. Yani bunlar nedir? <coughs> Çok pardon. Bunlar ay, salgın var fena arkadaşlar, dikkat edin lütfen. Bu arada seans şey bakımın arasında da böyle e, kamu spotu aldım. Çok özür dilerim. Ee, size daha önce aklınızda burada niyet ettiğiniz kişi bir konuda ikiyüzlü davranmış. Yani istiyor istemiyor gibi, seviyor sevmiyor gibi ya da bir şeyleri aslında yapmayı e, arzuluyor ama yapamadı, beceriksiz, zaten yetersiz bakiye geldi, yeteneksiz kahraman.
Ha bu yüzden dolayı da iki yüzlü davrandığı bir şeyler var. Şimdi aslında amacı ve niyeti o iki yüzlü davrandığı, hani samimi olmadığı konularla ilgili e, size dürüstlükle gelmek. Yani ben evet yet- yetersiz bir bakiyeyim, yeteneksiz bir kahramanım. Bir şeyleri beceremedim. Sen belki çok fedakarlık yaptın, sen e, bana hep taviz gösterdin, alttan aldın. Hep böyle senden geldi bana bir şeyler ama ben bunların karşılığını veremedim. Bunu, bunu da veremediğim için de hep iki yüzlü davrandım sana. Ama şimdi bu iki yüzlü davranışlarımdan pişmanım. Neden tepe taklak oldum diyor. Bak, etrafındaki insanların konuşmaları, davranışları onu tepe taklak etmiş. En büyük amacı, istediği, yapmak istediği şey bu onu tepe taklak eden, deviren her ne varsa bunlarla ilgili bir kutlama, bir başarı ve bir zafer kazanmak. Yani kim ona ne şekilde davrandıysa, onu bu hale kim getirdiyse, al sana kapak olsun demek istediği bir gündemi var. Enerjisi bu yönde. Şimdi bağlantısı olan kişi ya da kişilerle ilgili de sıkıntı yaşamış. Özellikle kutsal saydığı, değer verdiği. İşte bunlar kimdir? Aile gibi gördüğü insanlardır. Belki aile fertlerinden herhangi birisidir. İşte can bağı olan, gönül bağı olan, belki de e, dost arkadaş olarak gördüğü sosyal çevresinden insanlar olabilir. Şimdi genel olduğu için siz gene kendi hikayenize göre alın. Çünkü niyet ettiğiniz kişiyle ilgili bu bilgilere vakıfsınızdır diye düşünüyorum. Şimdi burada e, bunlarla bağlantılı özellikle e, bağlantısı olan kişilerle ilgili e, sağlam bir e, can yakıcı durum yaşamış. E, ve onlarla da ilgili işte bakın ben size göstereceğim, bak siz göreceksiniz dediği bir gündem var. Şimdi amaçlarından biri de bir yola çıkmak. Ee, bu yol, hep söylediğim gibi her iki anlamı için konuşurum burada. Sizden eğer uzakta şehir ya da ülke mesafesi varsa size yakınlaşmak ya da sizin olduğunuz yere gelmek ya da sizin onun yanına gelmesi için bir teşvikte bulunmak ya da e, mecazi anlamda yani size kazanmak, sizi kazanmak ya da barışmak ya da iletişime geçmek, engel kaldırmak gibi bir yola çıkmak. Şimdi burada anlayışlı ve hizmetkar bir karakter görüyorum. Ee, evet, e, sana karşı çok anlayışsız ya da e, sana karşı çok baskıcı ve e, zalimce belki de davranışları olmuş olabilir. Ama e, şu andaki amacı hani bir yüz yüze gelmede ya da bir iletişime geçmede, yani o çıkacağı yolda daha doğrusu mecazi anlamda özellikle daha anlayışlı, daha hizmetkar, daha böyle seni dinleyerek e, doğru bir yolda hareket etme enerjisi içerisinde. Vallahi muazzam. Bakalım diğer kartlar ne diyor şimdi.
Çok güzel kutlamaya değer haberler enerjisi içerisinde. Burada e, özellikle e, sizinle ya da sizinle o, o doğru orantılı iyi gördüğü çevreyle ha, varsa eğer, yoksa da baş başa ikiniz de olabilirsiniz ama bir kutlama enerjisi içerisinde, evet, bir şeylerin farkına varmış. Diyor ki ben uyuyordum, uyandım, artık eskisi gibi e, düşünmüyorum, bakış açım tamamen değişti. Zaten elimi kolumu bağlayan bir sürü şey vardı. Bunlardan da kurtulmak istiyorum. Evet, bazı gerçekleri daha net görüyorum. Ee, kaçtığım bazı gerçekler vardı ama bunların artık farkına vardım. Ki bu kart aynı zamanda anlama ve öğrenmedir aynı anda. Demek ki bunların farkına varmış ve çok stresli bir süreç geçirmiş. Bakın, niyet ettiğiniz kişi zaten en büyük amacı, en büyük niyeti ve isteği e, bu stresten, e, aynı anda bir sürü şeyi bir arada yaşadığı gerginlikten çıkmak ve başarıya gitmek ki e, şu kart şu kartın muadili arkadaşlar. Yani kutlama ve başarı enerjisi içerisinde. Şimdi burada bir sürü sorunlarla boğuştuğunu ve bu sorunlardan, bu sıkıntılardan kurtulma amacı içerisinde olduğunu da görüyorum. Ama burada hayatında ani ve beklenmedik değişikliklere de e, açık bir sürecin içerisinde. E, sadece kendisine inanmayan, güvenmeyen bir aklınızdaki kişi var burada. Hani ben bunu yapamam, başaramam, ya ya olmazsa, ya istediğim gibi gitmezse dediği bir durumun içinde, ama bunların içinden çıkmak amacı da var, isteği de var ve etrafında aile gibi gördüğü kişi ya da kişiler ya da arkadaşlarıyla e, ve birlikte gerçekten güvendiği insanlarla da e, birlikte bir hareket etme enerjisi içerisinde ve bunu ilişkisine de yansıtmayı düşünüyor. Şimdi burada e, niyet ettiğiniz kişinin özellikle ya su enerjisi çok yüksek ya da su enerjisi çok az olabilir. Yani yengeç, akrep, balık. Şimdi bu üç burç, şimdi burç olarak söylüyorum, illa hani o burçla e, ilgili e, ya hiç alakası yok e, olabilir. Dediğim gibi bakın, ya bu yengeç, akrep, balık su enerjisini üstüne çok fazla taşıyor ya da hiç taşımıyor. Yani tamamen toprak enerjilidir, tamamen hava ya da ateş enerjilidir gibi.
Şimdi bu yüzden dolayı da bu enerji düşüklüğünden kaynaklı ya da enerji, su enerjisinin yüksekliğinden kaynaklı dengesiz tavırlar ve tutumlar içerisinde olabilir. Ama e, amaçlarından biri de bolluk ve bereketini sağlamak. İşte onu da bu dengesiz enerjilerden dolayı zaman zaman bolluk, bereket enerjisini maddi ve manevi kaybettiğini de söyleyebilirim. Yani yanlış yerlere ya da yanlış insanlara yatırım yaptığını e, fark edecek de olabilir. Hayalleri çok fazla, amaçlarında, yapmak istediğinde hayallerini gerçekleştirmek ama e, işte veremediği sevgi. Yani burada sürekli bir alma enerjisine olduğu için e, artık hani o alma enerjisini kaybettiğinden dolayı sizinle ilgili artık diyor ki ben tabii ki ne verdim ki ne bekliyorum. E şimdi o sevgi enerjisini yükselterek e, size gelme, o sevgiyi gösterme amacı içerisinde. Bak, sizin kalbinizi çok kırdığının farkında, kalbi kırılanlar için söylüyorum ve özellikle yorgun enerjiler için, ilişkinizde bir yorgunluk var ise, bir kalp kırıklığı ya da bir hüzün yaşanmış ise bunu telafi etmek amacını da güdüyor. Gerçekten çok güzel ama burada sadece kendi fikirlerini çok ulu orta beyan etmesine rağmen sizin fikirlerinizi belki de e, duymayışı ya da sizin fikirlerinizi kabul etmeyişi gibi durumlar yaşanmış aranızda. Burada ortak bir nokta ya da bir anlaşma yoluna gideceğinizi söyleyebilirim. Evet, ilişkinizle ilgili yeni tohumlar atılacak, yeni başlangıçlar için e, bir e, harekete geçme enerjisi de var ve değişim ve dönüşüm enerjisiyle geldi. Arkadaşlar muazzam amacı ve yapmak istediği şey de değişim ve dönüşüm enerjisinde olmak. Şimdi burada Ee, özellikle kapısına kilit vurduğu bir şeyler. Bu kalbinin kapısı olabilir, e, size bir e, kilit ya da bir e, duvar örmüş olabilir. Şimdi burada e, yaptığının yanlış olduğunun farkında ve evet belki e, bakın kilidin üstüne kilit geliyor. Belki evren ve sistem sizi bu ilişkide ya da bu enerjide desteklemiyor olabilir. Ama bunun amacı, bak amacı ve niyeti yapmak istediği nedir? Buna rağmen bu engelleri aşıp bir şekilde e, harekete geçmek için bunun içinde ne yapması lazım? Önce kendine odaklanması lazım.
Önce kendini iyileştirmesi lazım burada niyet ettiğiniz kişinin. Çünkü onun problemi gerçekten sizde ya da ilişkinizde değil, kendisinde. Kendisinde var bir sıkıntı. Önce kendisini iyileştirmesi gerekiyor. Derinlerde belki yaşadığı bir aile travması ya da kendisinde yaşadığı bir travma ya da devlet kapısı mahkemelerle ilgili bir şeyleri çözememenin getirdiği aşırı stres. Bak bunların hepsi olabilir. Ya da kendi kafasına sürekli muhakeme halinde olması, çok ayrıntılarda takılı kalması gibi durumlar e, onda e, bir şeyleri daha çok netleştirecek. E, evet takılı kalıyor ama derinlere indiğinde kendi iç dünyasında e, kendi durumunu daha da e, netleştirebilecek. Yani burada aklınızdaki kişinin aslında amacı yapmak istediği bu. O da bir şeylerin farkında. Belki kabul edemediği gerçeklerle şu anda yüzleşiyor da olabilir. Evet bak bu şekilde devam etmesi gerekiyor. Bazen arkadaşlar bunu ben bireysel danışmanlıklarında da çok kullanırım. Bazı ayrılıklar ya da bazı uzaklaşmalar olması gerektiği içindir. Şimdi onun alması gereken dersler ya da sizin almanız gereken bazı dersler e, söz konusu olabilir ki hani birbirinizin kıymetini anlamak ya da e, birbirinizin değerinin farkına varabilmek için e, önemli detaylardır arkadaşlar. Bazen hani diyoruz ya bazı şeyleri zorlamamak gerekiyor diye. Bu yüzden bırakmak gerekiyor ki zaten burada hani bağlantısı olan bir enerji var. Yani bitmiş bir enerji yok burada. Bakın o kadar güzel bir kart geldi ki aradığınız cevapları sadece zaman ortaya çıkaracaktır diyor. Zaten aklınızdaki kişinin amacı da bu. Ee, o da bazı cevaplar arayışı içerisinde ve bu cevapları da alacak. Bakın yolunuz pozitif enerjiyle aydınlanıyor derken burada bakın çok önemli bir kart geldi ve son kart muazzam bir mesaj veriyor. Sizi tüketen insanlara ve durumlara karşı kendinizi ve enerjinizi koruyun diyor arkadaşlar. Bakın size negatif veren ya da negatif enerjileri olduğunu düşündüğünüz kişilerden, kişiden ya da kendiniz bile bu tarz şeylerden uzak durun. Kendinizi uzak tutun, uzaklaşın, enerjinizi koruyun. O tarz olan insanlar ya da öyle düşündüğünüz insanlardan bağlantınızı tamamen koparın ki mutlu olasınız. Ee, bunu çok yapmışlığım vardır. Çok da doğru bir hareket olduğunun altını kırmızı kalemle çiziyorum. Evet canım gönül dostlarım. Bugünlük de benden bu kadar. İyi ki benimleydiniz. Hepinizi çok seviyorum. Allah'a emanet olun. Sağlıkla kalın, sevgiyle kalın. Hoşça kalın.